Turkuaz Quality Games Türk firması.
Do you know how likely a nuclear war was
iki bin yirmi ikide bir nükleer savaşın çıkma ihtimalinin ne kadar güçlü olduğunu ben henüz doğmamıştım bile.
I wasn't even born. I heard from my grandpa that it was a horrific scenario where nuclear weapons push radioactive fallout, collapsing our civilization and making the earth uninhabitable.
Ama büyük babamdan bunun nerede olacağını duydum. Nükleer silahların radyoaktif serpintilere neden olduğunu, medeniyetimizi çökerttiğini ve dünyayı yaşanmaz hale getirdiği korkunç bir senaryo.
It never happened
Ama böyle bir şey hiç olmadı.
because a natural disaster hit.
Çünkü başımıza doğal bir afet geldi.
You ever heard of the major igneous provinces?
Büyük magmatik illeri hiç duydun mu?
These are volcanoes that don't explode, but huge cracks open in the earth crust and lava just starts coming out, oozing across the landscape and releasing tons of toxic gases.
Bunlar patlamayan volkanlardır. Ancak yer kabuğunda devasa çatlaklar açılır ve lavlar fokurdamaya başlar. Zeminden sızar. Tonlarca zehirli gaz salmaya başlar.
The most dangerous thing about an igneous province is that it can keep up the oozing for centuries.
Magmatik ile ilgili en tehlikeli şey sızıntıyı yüzyıllarca sürdürebilmeleridir.
With the wind effect, these toxic gases spread all over the world and changed the atmospheric composition.
Rüzgar etkisiyle bu zehirli gazlar tüm dünyaya yayıldı. Atmosferin bileşimini değiştirdi.
One of these magmatic gases reduced the oxygen level in the air.
Bu magmatik gazlardan biri havadaki oksijen seviyesini düşürdü.
Sadly, there's only little oxygen left in the world.
Ne yazık ki dünyada çok az oksijen kaldı.
Before it's too late for humanity, the oxygen center is invented.
İnsanlık için çok geç olmadan oksijen merkezi icat edildi. Güzel lan vallahi. Güzel yapmışlar ha, beğendim. Ya High Nightbot'una sokam ya. Niye böyle bu Nightbot? Oxygen First Breath oyunun adı da.
It generates oxygen by electrolysis of underground water, and the required electricity is generated by using coal.
Yeraltı suyumuz elektrolizi oksijen üretir ve gerekli elektrik ile kömürü kullanarak üretir.
But you should be slowly moving away from coal towards sustainable sources.
Elektriği kömürle, kömürle de bunu çalıştırıyorlarmış. Tamam, elektrikle çalıştırıyorlar. Yavaş yavaş sürdürülebilir enerji kaynaklarına geçmemiz gerekiyor.
This is the only hope for us.
Bizim için tek umut bu.
You should immediately find and warmly welcome everyone who survived on the globe.
Hayatta kalan herkes hemen bulmalı ve yanımıza almalıyız.
Now it's your time.
Şimdi sıra sende.
But don't worry, I'll be your guide on your journey.
Ama merak etme. Yolculuğun boyunca sana rehber olacağım. Vallahi güzel yapmışlar lan girişini falan. Hoş geldin. Oksijen hala geliştirme aşamasındadır ve birçok şey bitmemiştir. Herhangi bir hata bulursan veya iyileştirilmesi gereken bir yer geri bildirimin varsa lütfen bize bildir. Eyvallah yeğenim. Şimdi Oxygen The First Breath Türk yapımı oyun arkadaşlar. Sizlerle beraber ben de ilk defa oynayacağım ama buraya. Nasıl bir oyun olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ee, ama ilginç bir oyun olarak karşımıza çıkıyor. Oxygen First Breath. Tamam, ben başlığı değiştirdim hocam. Yeni oyun diyelim. Öğreticiler falan filan bizim işimiz yok ya. Öğreticisiz başlayalım ya. Biz bu işi yaparız. yirmi kişiyle her şey normal olsun peki. İsim Cünüp Land.
Her zamanki gibi Cünüplant ismimizle başlıyoruz bakalım. Şimdi an itibariyle burası bizim mekanımız, base'imiz. Bize görevler verdi.
Let's start with the basic needs: water, food, and houses.
Halkımızın temel ihtiyaçlarından başlayalım. Su, yiyecek ve ev. Kabul ediyorum. Şimdi binalar. Konteyner ev. Şimdi bu evleri nereye göre kurmamız lazım acaba? Çöpçü. Çöplüğün yanına kuruverem ya. Kaç tane ev lazım ki acaba? on dört kişi var. Bir evde kaç kişi yaşıyor? Bir evde dört kişi yaşıyor. Tamam, dört, sekiz, on iki, anda on dört. Şu konteynerde de birisi yaşasın. Şöyle yamuklu yumuklu kurayım ya. Tamam, önce bir evleri yapın çocuklar. Yiyecek, kantin, balıkçı iskelesi. Bak balıkçı iskelesi yapabiliriz. Balıkçı iskelesini nereye yapabiliriz? Yapamıyoruz. Ha böyle yapabiliyormuşuz. Tamam. Şöyle yapalım mesela ya. Buradan balık avlarız bence ya. Bence olur bu iş. Balıkçı iskelesini de yaptık. Ee, konteynere ve su arıtma cihazı lazımmış bize bir tane de. Kaynaklar. Su arıtma cihazı. Güzel lan oyun. Yani zaten Türkler yaptığı için Türkçe oyun. <laughs> Şuradan suyumuzu arıtalım ya. Yiyelim. Yol neyin yok mu ya? Enkazlar. Tamam. Bu enkazı mesela nasıl alacağız? Çöpçü. Balık konservesi mi? Oo shit. Enkazlara nasıl gideceğim acaba ya? Neyse kantin yapacakmışız bir tane de. Kantin. Kantin de şuraya koyuyorum. Efendim kantinimiz açılmıştır. <laughs> Tüm vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Hızlandıralım. Yapın çocuklar. beş tane ev istiyormuş ya. Biz dört tane yaptık. Neyse. dört tane yeter şimdilik ya. Niye beş tane ev istiyor ki kardeşim? Zaten on altı kişiyiz. Matematiğinize sokayım. <laughs> Güzel. Balıkçı iskelesini yaptık. Kantini yaptık. Şimdi buralarda adam çalıştıracağız galiba. İş gücü. İki kişi burada çalışsın kardeşim. İki kişi balığa. Çabuk çabuk çabuk. Bir kişi buraya gelsin. Monroe yetişkin. İsimleri de var lan karakterlerin. Tamam bir kişi balığa. Hadi iki kişi suya gelsin abi. Su ve balık bizim için importante. Şimdi bir tane daha ev yapalım abi. Şu iğrenç gecekondu bölgesi yaptım oğlum oraya. Kantin lan bu. Konut. Şu gecekondu bölgemize bir ev daha yapalım şuraya. Evet harika oldu. Şimdi bunu mesela nasıl kaldırıyorum acaba? Üretim, iş gücü. Ha şöyle yaptığımda bak burayı toparlıyorlar.
Wow, bura bayağıymış lan. Terk edilmiş apartman. Apartman. Tamam, buraları da toparlasınlar abi. Yavaş yavaş. Buralardan böyle resource kazanıyoruz. Güzelmiş lan. Ya arayüz değişir oğlum. Görseller, tasarımlar değişir. Çok önemli değil. Oyunun işleyişi önemli böyle oyunlarda. Aferin. Görevi başarıyla tamamladın. Ödüllerini aşağıda görebilirsin. beş adet mutluluk puanı, yirmi beş metal ve on beş taş. Teşekkür ederim yeğenim, eyvallah. Oğlum bunlar yanıyor manıyor lan. Oksijen merkezimiz açık. Enerji tüketimimiz beş. Enerji üretimim ne kadar? beş. Abi. Biz jeneratör falan yapmamız lazım herhalde ya. Denizaltı iskelesi araştırma merkezi. Topluluk, sağlık ocağı, dekorasyon. Bunu geç. Ağaç, kaynaklar. Depo. Depomuz var mı lan bizim? Bizim depomuz yok. Ha var lan şurada bir tane depo. Depo fullmüş lan zaten. Sıkıntı yok. Su arıtma. E şeyi nereden yapacağız? Baba su. Denizaltının yeni insanları bırakabileceği bir iskele. Oha güzelmiş lan bu. Bunu yapan mı acaba ya? Şuraya bir iskele, iskele, iskelenmedik. Belki denizden insan gelir ya. Su böyle akıyor. Devam abi. Şu an iyi durumda gibiyiz. Görevleri bitirdik. Bu kadar mıydı görevimiz acaba? Aa, yeni görev.
Let's generate electricity from a crack by the help of a gas extractor.
Gaz ekstratörü yardımıyla bir çatlaktan elektrik üretelim. Kabul ediyorum. Gaz ekstratörü ne acaba? Konut. Atölyeler, kaynaklar. Araştırma merkezinden açacakmışız onu. Tam tahmin ettiğim gibi. Araştırma merkezimiz mekanımızın hemen yanında yer almalı. İnşa edin çocuklar. Şimdi burayı bir bırakın ya. Burayı bir bırakın kardeşim. Göreve göre gidelim biz yine. Oyunu bozacağız yoksa. <laughs> Benim kafama göre yaptığım oyunlarda hep ben bozuyorum biliyorsunuz oyunları. O yüzden böyle yapmayalım. Hoş geldiniz sevgili kardeşlerim, sevgili dostlarım. Welcome. Güzel, ince bir aksiyon müziği sırttan sırttan vuruyor şu anda. Şuraları toparlıyoruz mu acaba ya? Buradan materyal geliyor mu acaba ya? Ha vallahi geliyor. Tamam yaptık. Kardeşim burada hemen iki kişi çalışsın. Ee, ben buradan kilidi şuradan açacağım. Tamam okey. Alright. iki yüz elli olunca kafe, oyun terzi, o oyun parkı bayağı iyiymiş lan. Barınak, sera. Ee, benim puanım yok. Gaz ekstratörü on beş puanmış. Tamam bu hemen birikir. Bu puanları nereden göreceğim? Benim bu puanlarım nerede yazıyor? Acaba nerede yazıyor?
Üret kömür. Gaz ekstraktörü yapacağız herhalde. Kömür üretemiyorum da şuradan topluyorum lan aslında. Ben yine oyunu bozdum. Ha, beş puan böyle üretiyormuş. Peki. Boşta adam var mı ya? Bulut'la Evren geldi buraya çalışmaya. <laughs> Evren, Bulut, bunlar Türk mü? Bulut yetişkin. Kendisi bir L G B T bireyi. Konteyner evde yaşıyor. Arkadaşlarıyla beraber hunharca sevişiyorlar. bir dokuz yamasını oynayabildim mi detaylıca? Oynadım kardeşim, YouTube'da ikinci kanalımızda. Ya o kadar detaylı oynayamadım para kasma yöntemini ama e, en iyi para bir dokuz sıfırda şeyden geliyor. Lordları kesip sancaklarını satarsanız. Sancak düşüyor ya, sancakları iyi para ediyor. bir K iki K ediyor. on tane lord kessen. Ah. Şimdi kaç puanım? Ha, burada yazıyormuş. Tamam, on beş olunca overrides. on beş olunca burayı bir kişiye düşürelim biz ya. Alright. Bir gün watch yayını yapalım. Vallahi geçen gün yaptık. Siz yoktunuz. <laughs> Yine yaparız. Tamam, açtım gaz ekstraktörünü. Gaz ekstraktörü. iki üç gün. Şimdi nereye kurmamız gerekiyor ki bunu tam olarak? Şuraya kurmamız gerekiyor. Bura iki üç gün sonra mı geliyormuş anlamadım. Burada çok gaz yok. Şuraya kurayım abi o zaman ya. Gidin kurun çocuklar. Tamam, burada bir kişi çalışıyor. sıfır yedi günlüğü. Bu patlayacak mı? Havaya mı uçacak? Ne olacak? Anlamadım ki yani. Bunların neye göre çalıştığını çözemedim. Çatlak bir iki gün içinde kaybolacak. Bu çatlak patlayacak. Boku yedik. Boku yedik. Boku yedik Necati. Bu yapılana kadar bu patlayacak ki. Kardeşim biz bu inşaatı durduralım ya. Onlar patlıyormuş oğlum ya. E buraya da yapamıyorum. Abi niye durdurdum ki inşaat? Neyse bu daha patlamayacak. Bari şunu yapalım. Bu patlayınca yapacağız herhalde bunlara. Bilmiyorum, anlayamadım. Şu anda bunu anlayacağım arkadaşlar. Oyunun olayı şu. Dünyada ee, sıkıntılar oluyor. <laughs> Sıkıntılar. Böyle ee, Türkiye'ye gelen Suriyeli göçünden sonra <laughs> dünya ana diyor ki sizin yaptığınız iş kim diyor. Gökyüzüne şeyler gönderiyor. Gazlar çıkarıyor alttan böyle yeraltı kaynaklarından. O da oksijeni bozuyor. Siz oksijen üreten bir merkezin etrafında son kalan birkaç insansınız. Hayatta kalmak için gerekeni yapıyorsunuz. Oyunun olayı bu. Okey. Güzel özet geçtim ha. Şş. seksen yediden beri. Patlayınca gaz çıkaracak mı göreceğiz. Şimdi patlayacak şu. Patladı amına koyayım. Ha, dört gün boyunca gaz mı çıkaracak bu?
Oğlum bu alan kaybolana kadar kullanılmaz diyor. Ha bak bu patlayınca bizim makine de patlayacak. Okey. İki tane diyor lan. Neyse şunlardan biri patlasın da bak. Şunun bir şeyi kalmadı. Şu bitsin. Biz ona göre yapalım. Aslında bunun da bir nokta yedi günü varmış ya. Beklemeyelim baba gel. Gel keke gel. İnşa hemen çabuk. <laughs> on dört kişinin on dördü Suriyeli arkadaşlar. Şu an burada da hani kimin ne hangi işe veriyoruz. Baya güzel detaylı yapmışlar lan çocuklar oyunları. Çok beğendim oğlum. Vallahi çok beğendim. Kömürü tamamladık. Şimdi bunu da yapınca bu iş bitecek. Şunlar ne olacak acaba merak ediyorum. Ha kayboldu gitti, taş oldu. Taş oluyormuş bunlar patlayınca, yok oluyormuş. Aa bunu yapınca bunun üzerinde kalıyormuş lan. yirmi gün yirmi gün patlamayacak burası herhalde. yirmi gün boyunca gaz çıkarıyoruz buradan. Anlaşıldı bebeğim. Yeni görev hemen bakalım.
Let's build a submarine dock so that new people can join us by using it.
Denizaltı iskelesi iste... Bak görüyor musun? Tutorial'ın bir adım önündeyim kardeşim. Tutorial'ın bir adım önündeyim. Gerekeni yapacağız. Ben de rahat ol. Devam edin çocuklar. Sevişmiyor muyuz ya? İnsan sayımız artmıyor. Azıcık sevişsek ya. beş kişi enkazlarda, üç kişi de building'de. Alright. Plastik nasıl üreteceğiz plastik? Plastik üretmek değil de plastik toplama galiba bu ya. Tamam şöyle bakalım abi, şu ekrandan görünüyordu. Plastik. Hı. Kardeşim bana şimdi plastiği göster. Plastik sadece buradaymış. Peki. Kardeşim burada hemen iki kişi plastik toplamaya veriyoruz. Hemen iki kişi burada plastik toplamada. Toplayın çocuklar. Çöp kutusunu kese kese plastik üretiyorlar. Okey. Ne oldu lan? Ne yazdın da bir K boşa gitti? Bir K boşa gitti yazmak için mi bir K boşa gitti? Müzik bozuk plak gibi, bu ne ya? Oğlum niye arkadan çalıyor çil çil işte. Çok da şey yapmamak lazım. Şöyle biraz kısayım size, çok fazla gelmesin. Güzel, plastiği de topluyoruz. Şu anda sıkıntımız yok gibi. Denizaltı açıldı mı? Açıldı. Ama yaklaşan denizaltı yok diyor. İnşallah yaklaşır. Plastiği toplamaya devam ki. dokuzda on beş. Boşta bir kişi daha var. Onu da vereyim. üç kişi toplasın. Yok, iki kişi toplayabiliyormuş zaten. Tamam. Sila ile Brave. Cesur ve Sila. Plastik toplarken yakınlaşıyorlardı. Sila Brave'e <laughs> alt dudak vermişti. Tamam, bunu da bitirdik. Bu görev de alright. Plastik demek ki işimize yarayacak. Şurada ince ince toplayalım. Benim elimdeki malzemelerimin tümünü... Ha, şuraya basmam gerekiyormuş görmek için. Güzel. Üniforma bak, bunlara da gireceğiz demek ki. Bayağı hayatta kalmamız için gerekli itemler olacak. Dişliler mişliler. Keke. Bunlar önemli şeyler. Üretimimiz ne durumda şu anda? Ha, yedi, güzel.
Tüm oksijen jeneratörlerini aç. Burada jeneratör açıkken işçiler oksijen tanklarını tüketmezler. Fuck. Kapalı. Ona girersek patlarız. Şu an oksijenle ilgili bir sıkıntımız yok herhalde ya. Şu an oksijenle ilgili bir sıkıntımız yok. Oks- oyunun adını yazdım kardeşim. Oksijenli bir şey. Stonart oynadık ya. Onunla oynadık. Alright. Yeni görev vermeyeceğim mi? Oğlum bir denizaltı gelse ya. Şu insan sayımı iki, iki kuruş artsa. Ne oldu lan? Balıkçı niye balık tutamıyor? Ha bura patlayacak. Dur lan, bura patlamadan bari oraya şey koyalım ya. Gaz ekskavatörü koyalım da yani balıkçımız havaya uçmasın. Oğlum bunlar böyle random yerlerde yer altından çıkıyorlar. Mekanlarımızı patlatma ihtimali var. Oha çok iyiymiş lan. Bak bu mantıklıymış ha. Bak bu güzel bir fikir. Aferin, beğendim. Bu gayet mantıklı. Saldırı geliyor mu bilmiyorum. Scavenger'lar falan var mı acaba? Bizi gelip scavenge'lemesinler. Görev kalmadı. Görev bitti herhalde. Ha bak bunu yaptık. yirmi gün boyunca buradan üretecek şimdi. Bunlar neye üretiyor? Enerji üretimi. Artı üç enerji. Otomatik jeneratörler. Konteyner evi, sağlık ocağı gibi. O ikiniz ne durumda lan? Kapatılamaz. Bina duraklasın. Bazı yerlerde O iki jeneratörünü açabiliyoruz, kapatabiliyoruz. Anlayamadım. Ha rüzgarlı, bulutlu bak. Gün gün dönümleri de var değişik değişik. Alright kekeçü. Şu kaç oldu? Araştırma merkezi, sinyal kulesi. Dünyada hayatta kalan tüm insanlara ulaşmak için sinyaller gönderen devasa bir kule. Aslında bu iyiymiş lan, bunu yapabiliriz. Kolay orta. Kilidi aç, bu sürümde yok. Sera yapabiliriz. sekiz kişilik barınak var. Su tribünü. Birini yapabiliriz. Metal atölyesi. Biz neyi az topluyoruz kardeş? Metal levha. Metal levhaları göster bakın bana sevgili oyun. Nerede metal levhalar? Tamam, plastik yeter artık. Metal. Aha burada varmış metal. Tamam, buraya bir kişi daha vereyim. Yeni görev geldi.
Let's build a decoration.
Dekorasyon mu? Niye dekorasyon yapıyoruz lan? Neyse metalimiz var gerçi. Yo, yeniden toplayacaklar. Tamam, plastiği plastiği bir kişiye düşürelim. Plastik zaten bir kişiymiş. Tamam, metali iki kişi değil, hatta üç kişi toplasın. Brave ve Bulut buraya gelsin. Anya ile beraber takılsınlar ortamlara. İnşa et yıldız. Nerede yıldız? Dekorasyon. Bir adet yıldız inşa edeceğim. Tam mekanımın önüne inşa edeceğim. Böyle şekilli şüküllü dursun.
İnşaatçımız yok değil mi lan? Vallahi inşaatçı yok. Nerede biz çok adam çalıştırıyoruz? Bu ne? Balıkçı iskelesi. Yemeğimiz ne durumda abi? Yiyeceğimiz var lan. Aslında ama tam sınırda. Oradan birini kesmeye e, yemez. Yemez yani, yalan söylemeyeyim şimdi. Tamam, buradan topluyoruz. Plastik topluyoruz. Tamam, metali iki kişiye düşüreyim bari de bir kişi inşaat yapsın. Ne yapayım ya? Aa, dört kişi geldi. Bir şeyler oldu lan. Evsiz var iki tane. Du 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 şimdi du. Denizaltı geldi de. Ha, tamam, denizaltıdan otomatik geliyor. Biz bir şey yapmıyoruz. Ben denizaltının geldiğini niye göremedim? Bildirim günlüğü. Yeni çatlak sızıyor. Denizaltıdan dört kişi katıldı. Şey gibi lan, şu Kıvanç Tatlıtuğ'un şeyde dizisi var ya. Neydi dizinin adı? Yabancılarla beraber oynayıp birleştirdikleri dizi. Şu gecekondu bölümüne bir ev daha yapalım. Efendim hoş geldiniz. Hemen eviniz hazırlanıyor. Buyurun, en güzel evlerde kalın. Tamam, bunu da hallettik. Behlül var yersen. <laughs> Oğlum Into the Night, Into the Night dizisi. Dekorasyon da tamam. Bu görevi de hallettik. Bapasi. Aa, burası havaya uçar mı lan acaba? Bura tehlikede mi acaba? Evimiz var kardeşim bizim. Atanan çalışan yok. Ağaç. Ağaç ölüyor lan. Bir kişiyi atasak mı acaba? Neyse, her materyali topluyoruz ya. Allah. Vallahi yani yarın öbürsü gün böyle dünya bir sıkıntı duruma girerse arkadaşlar haber edin. Gerekeni yaparız. Tamam, bari şundan yapalım ben biraz daha ya. Şu ne olur ne olmaz oğlum, şimdi deniz altına havaya havaya uçurur. Uğraşmayalım bir de onunla. Ağaçta ağaca da birini gönderelim. Bir görev geldi.
Let's get ready for the winds.
Rüzgarlara hazırlanalım. Son dört gün nasıl hazırlanacağız? Kilidi aç, kömür madeni. Haydi. Kömür madeni nerede kardeş? Açalım kardeş. Açtık kömür madenini. Nerede kömür madeni? Kaynaklar. Kömür madeni. Tamam, şuraya şuna konduruverim. Kömür madenini kömürün üstüne koymak mantıklıymış arkadaşlar. Tamam, şuraya koyalım. Buraya da olmuyor. Ha, şuradaymış lan, görmüyoruz bir de ya. Kömür yatağının üzerine koymamız gerekiyormuş. Okey. Ağaçlar ormana. Bir kişi vereyim bakayım ne olacak burada, ne yapacak? Ağaç bakımı.
Ağaçlara baktırıyorum. Neden baktırıyorum bilmiyorum. Canlılığı artıyor. Ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Şunu bırak la, o ölmüş zaten. Ananı satayım, bir şey patladı. Neyse olur öyle şeyler, sıkıntı yok. Kömür madenini inşa ettik. Kömür üreteceğiz şimdi. Kömür madeninde çalışan atacağız buraya. Bir, iki kişi atalım. Tamam. Sağlık ocağı. Bizim sağlık ocağımız var mıydı lan? Topluluk sağlık ocağı. Aha. Tamam, şuraya kuruyorum. Cünüpköy sağlık ocağı. dokuz on iki arası çalışıyoruz. Ağacın cinsiyeti mi var? Nerede? Hayır lan, o çalışan. Opal çalışıyor orada. Karı çalışıyor. Ağacın cinsiyeti yok. Orada çalışan kadın bak. Kendra. Kadın bunlar. Çalışıyorlar onlar orada. Yanlış anlıyorsunuz. Tamam, kömür üret. Aa, su az kaldı lan. Ne yapacağız? Suda bir kişi daha çalışsın kardeş. E, inşaatı bıraktı bunlar. Oğlum ağacı canlandırdın sen, boş ver, gel inşaat yap. Sen ne yaptın, bunu canlandırabilecek misin? Ha, ağaçlar su yiyor. Ağaçları sulamamız gerekiyor. bir nokta dokuz gün sonra. Oğlum bu ağaç canlanmaz lan. Bu ağaca getirip getirip su döküyoruz biz. Dur şimdi. Şimdi biz ağaç işini bir bırakalım arkadaşlar. Ağacı bir bırakalım. Şunu kurtardık zaten. O, onlara arkada arada gö- şey yaparız. Şu sağlık ocağını bir inşa eder misiniz çocuklar? Doktorlar masaj yapacak mı köyümüzde? O fizyoterapist oluyor kanka. Rüzgar için hazırlanın. Tamamız. Aşağıda görebiliriz. Aldık bunları. Tamam, rüzgarda ne yapacağız acaba? bir nokta dört gün sonra rüzgarlar geliyor arkadaşlar. Sıçtık. Piçlere bak küçük. <laughs> Küçük piçlere bak. <laughs> Roland çocuk. Hazal çocuk. Hunter çocuk. Nova çocuk. Veli. <laughs> Veli ve Ali. Briella yan yana duruyorlar. Çok güzel. Su konusunda bir problem yaşıyor gibiyiz ya. Biraz daha hızlı çekin çocuklar suyu. Su konusunda birazcık problem yaşıyoruz. Su işini hızlandırmamız gerektiğini düşünüyordum. Şu denizaltının geldiğini göremedim ya. Bir denizaltı gelse de görürsek. Balıkçı ne yapıyorsun? Balıkçı iyi ya. Balıkçı iyi. Anam ne oldu lan? Bildirim günlüğü. Yeni çatlak sizi ya. Bir şey olmaz, çatlak uzak ya.
Buralardan hep gaz çıkıyor işte. Buradan enerji üretiyoruz aslında. Çok mantıklı lan. Tamam, güzel güzel güzel. Su, su, su işini çözdük gibi. dört kişi çalıştırıyoruz. Oradan bir rahatladık gibi. altı gün, sıfır nokta altı gün geliyor. The wind is coming. <coughs> Ağacın canlılığı düşüyor ama yapacak bir şey yok abicim. Suyumu çok tüketiyor. Şu an insanlarım daha önemli. Ağacın kökü burada zaten. Her türlü canlandırırız elbet bir gün. Ha bak şimdi bakalım şu bitince yok olacak mı? Çok merak ediyorum lan. dokuz tane kalmış ya. Görev gelmedi oğlum. Nerede görev? Bak altı tane kaldı. Ne oldu lan? Aha. Denizaltı bir nokta bir gün içinde geliyor. İki kişi daha bana katılacak. Bunu bilmeseydik daha iyi olurdu kaç kişinin katılacağını. Ne oldu lan? Bir şey oldu. Aha rüzgarlar başlıyor. Aha dombura çalıyor arkadan. Recep. <laughs> Dombura çalmaya başladı. E, ne yapacağız rüzgarda? İçeri mi girin diyeceğiz? Bir şey yapmıyoruz ya. Rüzgarda bizimkiler gayet okeyler yani. Rüzgardan korksak arabaya binmezdik lan. Evet yani rüzgar. Aa balıkçıyı probleme soktu sanırım rüzgar. Yok lan bura patlayacakmış. Bir dakika hemen. Hemen hemen oradan kaynak üretelim babazım ya. Bir şey oldu. Bir şey oldu. Oyun. <laughs> Evet. Oyunu sanırım bozdum yine. Çok fazla yere tıkladım arkadaşlar. Ne oldu? Hakkında bir fikrim yok ama bir şey oldu. Sanırım bir bug oldu. Ben orada tam menüden bir şey seçerken bir bildirim geldi. Bir şey oldu. Yine oyunu bozduk. Her zamanki gibi Junipland. Ee, ama şöyle oldu. Bence güzel oyun. Bunu arada oynarız. Bir böyle bir de- denemek istiyorum. Bak insanlarımız hastalanmaya başladı. Yavaş yavaş sağlık ocağında herhalde onlara bakacağız. Bilmiyorum, durumu göreceğiz. Bu bizim hadi ilk bakışımız olmuş olsun. Ne yapalım? Evet, fatal error. <laughs> Fatal errorledik oyunu. Olur böyle şeyler arkadaşlar. Çok önemli değil. Neyse, gerekeni yaptık. Baktık oyuna. Güzel oyun. Beğendim. Ellerinize sağlık sevgili dostlarım. Harbiden çok tatlı oyunlar gelmeye başladı. Ülkemiz oyun konusunda iyice gelişiyor. Daha da gelişecek diye düşünüyorum. Umut ediyorum yakın zamanda. Evet, yorumlarınızı da bekliyorum YouTube için. Burayı da kapatıyorum.